Resmin Öyküsü programından merhabalar. Sanat tarihinde sesli bir resim denildiğinde ilk akla gelen eser Munch'un Çığlık tablosu. Sanki bu eser konuşuyor, sesini duyabiliyoruz. Bu nedenle çok kıymet verdiğimiz, önemsediğimiz bir eser. Çünkü dışa vurumculuğun söylemlerinin en sert olduğu tablolardan birisidir bu eser. Evet, biraz Munch'a bakmak ve tanımak gerekiyor. bin sekiz yüz altmış üç doğumlu sanatçının Oslo'da, Norveç doğumlu olduğunu bilmekteyiz. Ailesinin içerisinde buhranların olduğunu söyleyebiliriz. Kayıplar var, annesini kaybediyor, kardeşlerini kaybediyor ve bir kardeşinin de akıl hastanesinde yattığı biliniyor. Böyle bir buhranın içerisinde etkilenmiş olduğunu söyleyebiliriz. on beş bine yakın eseri bulunmaktadır. Bu eserin dört farklı formunun olduğunu, yağlı boya, pastel boya, taş baskı çalışmalarının yapıldığını söyleyebiliriz. Yani Munch'un üretim aşamasında on beş bine yakın eser vermesi ne kadar çok ürettiğini bizlere aktarmaktadır. Kendinden on yaş büyük olan Hollandalı ressam Van Gogh'tan yoğun olarak etkilendiğini ve bu dışa vurum söylemlerinin de aslında Van Gogh'tan geldiğini de ayrıca aktarmalıyız. Oslo Ulusal Müzesi'nde bulunan bu eserin bin sekiz yüz doksan üç yılına tarihlendiğini söylemiştik. Hep yazan, kendini ifade eden Munch'un bu anını da yazdığını aktarabiliriz. Neler söylemiş bir bakalım. Aslında burada bir köprünün üzerinde yürüdüğünü, iki arkadaşıyla birlikte köprünün üzerinden geçerken kızıl bir şekilde güneşin battığını, arkadaşlarının onun iç sıkıntısını ve buhranını hissetmediğini, o an çığlık atmak isteğiyle birlikte kendini bu şekilde resmettiğini söylemektedir. Buradaki köprü metaformu aslında birazcık intiharla çağrıştırılabilir.
Günümüzde de insanların en çok intihar alanı olarak seçtikleri yerlerin başında köprüler gelmektedir. Burada da Munch'un bu çığlığının bir intihar eylemi olabileceği düşünülmektedir. Ki bin dokuz yüz yedi yılında akıl hastanesinde yatmıştır. Van Gogh'un da kendini ölümüne doğru son dönemlerde intihar eylemlerine giriştiğini söyleyebiliriz. Aslında sanatçıların söylemleri birbirine benzer bir şekilde resmedilmiştir. Yukarıya doğru bu çığlık mavi bir çığlıkla birlikte göğü kıpkırmızı kızartan bir eylem olarak göğe doğru yükselmiştir. Bu eserdeki detaya baktığımız zaman insan silüeti olamayacak şekilde bir kafatası görmekteyiz. Burada da Munch'un aslında bir mumyadan etkilendiğini, gördüğü bir mumyadan yüz alarak bunu yaşayan bir ölü gibi, bir hayatın bitişi gibi resmettiğini de ayrıca aktarmaktadır. Bu kadar dalgalı bir denizin içerisinde iki tane tekneye benzeyen bir detay görülmektedir. Burada da bu çığlığın yuttuğu tekneler olarak aktarılmaktadır. Bu kalabalık ortamlarda arkadaşların içerisindeki yalnızlığı dışa vurduğu en önemli eserlerden birisidir. Aslında bu süreçte dünya e, siyasetine ve ticaret algısına bakmak gerekiyor. Artık makineleşmenin olduğu bir dönemde insanların yerini makineler alıyor ve bu yalnızlıkla birlikte buhranlar çok yoğun bir şekilde artıyor. E, eserlerinde anne sevgisi e, olarak adlandırdığı çalışmaları vardır. Ev içerisindeki kayıplar onu çok etkilemiştir ve kendi kişisel yaşantısında da kadınlarla arasının iyi olmadığını, aldatılmalar yaşadığını ve kadınları şeytan olarak resmettiğini ayrıca bilmekteyiz. Burada da bu eserinde de kendini bir ölü gibi resmetmiş, söylemlerinde sert bir e, mizah vardır Munch'un eserlerinde. Zaten kıyafetinin siyah olması, geriye doğru giden arkadaşlarının ona arkalarını dönmesi, onların da siyah kıyafetler içerisinde olması bu karanlığın ve kasvetin ta kendisidir. bin dokuz yüz otuz yedi yılına gelindiğinde Nazi Almanya'sında Munch'un eserleri toplatılmıştır ve bu toplatılmayla birlikte Munch'un çok üzüldüğüne dair notlar bulunmaktadır. Sanatçının da bin dokuz yüz kırk dört yılında vefat ettiği bilinmektedir. Sanat tarihinde sanatın sesi, sanatın çığlığı olarak bu eser Munch'un eseridir. Bu eserle birlikte dışa vurumculuk sanatını, yani insanın iç sesinin dışa yansımasını görmekteyiz. Bunu Van Gogh da Munch da aslında şu şekilde söyler.
Bu gökyüzü, yeryüzündeki detayların kendi gördükleri gibi direkt realist bir şekilde aktarımı değil, akıl süzgecinden geçirerek hissettikleri olarak aktarılmaktadır. Yukarıya doğru çığlığın bu şekilde yükselmesi de aslında iç ruhun dışarıya doğru bir fırçayla yansımasının göstergesidir. Resmin bir başka öyküsünde görüşmek dileğiyle.